Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Windows 10 oynuyoruz arkadaşlar. Çok sevmişsiniz. 10 arkadaşlar, ben sizden 9-10 like istemiştim. Siz tam olarak 12 like atmışsınız. Siz adamsınız. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Arkadaşlar <clears throat> lütfen arkadaşlar, <clears throat> Windows 10'u çok sevmişsiniz. Ben de Windows 10 çekeyim dedim. <clears throat> Neyse. Şimdi başlayalım. En son bir şeyler yapıyorduk. Ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Mesela şurada Microsoft mağazası yazıyor. Bu ne? Oha! Oha lan! Uygulamalar var. Şu mesela antivirüsmüş. Şunu yükleyelim. İnşallah virüs değildir tabii yüklüyorsam. Evet, şunu yükle. Şunu yükle. İnşallah bilgisayar çökmez. Çökerse kötü olur. Müzik editöre gerek yok. Şunu da merak ettim. Clicker şunu da merak ettim. İnşallah yüklenirler. Ana yüklenmişler lan. Şu antivirüste başlayalım. Tarama. Bakalım virüs var mıymış, onu bir tarasın.
Hour later.
Bir mini bir virüs bulundu. Bir şey olmaz ya mini virüsten. Neyse başlayalım. Su ne? Mesela su oyuna bakalım. Arkadaşlar bir telefondan Roblox'ta oyun oynarken oyunun içinde oyun oyun. Neyse çok saçma oldu. Hemen başlayalım. Vurmak için tıkla. Ne oluyor lan? Ha, tıkladım. Kim geliyor? Dur. Lan suda bir el var. Ne oluyor lan? Birisi mi geliyor? Ana zombi. Lan bu zombi oyunu mu? Öl lan. Gebermeyesiciler. Evet. Oğlum çıkıyor bu. Bir sürü çıkıyor. Neyse satmayımız. Pesi çık. Hadi bay bay. Tamam. Tamam. Devengine. Bu ne? Oğlum bunda şey kod falan yazıyoruz. Lan tamam çık. Lan Flappy Bird. Ana! Flappy Bird play. Başla. Lan. Oğlum bununla nasıl oynuyoruz?
Arkadaşlar ben bu oyunu anlamadım. Geç. Saçma. Ping pong. Pong. Kolay. Aa, bak güzel lan. Ha, başladık. Top geliyor. Aa! Yiyordu. Oğlum. Aa, yiyordum. Vallahi yiyordum. Kazandım. Nasıl kazandım lan? Anlamadım, neyse. Uy, çok güzel attım. Yeah, come on baby. Üçüncü tur. Ben daha atmadım bile. Ben daha atmadım. Adam yedi. Neyse, güzel. Ben bu oyunu beğendim. Çıkmak istiyorum ben. Kanka. Çıkmak istiyorum. Anladık, kazandım. Oynamak istemiyorum. Easy bot. Kazandım. Tamam, çık. Şimdi de bu ne? Bu bot tasık. Arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı ve like bu video devamını gelmesini istiyorsanız sizden tam olarak 9 like istiyorum yine. Lütfen hatırlatırsa bedava zaten. Bu ne? Bottery. Burayı bir yaz. Şuraya hello yazalım bir. Yazarsa eğer. Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Çık çık. Tamam çık. Bu ne? Lan ne oluyor? Hesap. Lao. Tamam anladık, geç. Çık ha. Tamam. Şunu da çıkart. Bu ne? Bu ne ya? Bazı oyunları beğendim. Şu ne? Clicker. Click. Oo, bu güzel. Bak bunu vallahi sevdim. Güzelmiş bak, bunu sevdim. Neyse. Şimdi biz internete girelim bir. İnternette ne varmış? İnternet bağlantısı mı çekmiyor? He, komşunun internetindeymişsin sen. Roblox hala çökük mü? Lan? Lan! Yemin ederim Roblox'a girdim. Roblox'un içinde Roblox'a...
Anlamadım. Neyse. Ne yazalım? Zenga oyunu var ya, çekmiştik. Onu yazayım, bir çıkar mı lan? Bence çıkmaz, çıkmaz. Yok yok yok. Tamam, vazgeçtim vazgeçtim. Hadi bir saniye, şundan bir çıkayım. Heh, çıktım adasa. Suna bir girelim. Mini game. Bu gerçek değil, değil mi ya? Esedü Allah. Bu gerçek değil. What the? Oğlum kim kurtardı Roblox? Roblox mu? Roblox'u kim kurtardı? <laughs> Lan mikrofonu yedim. Dominant. Evet. Lan Mender mı? Lan bu oyunun yapımcısı. Neyse, boş ver. Roblox Player. Bizim şey nerede ya? Şuraya girelim be. Şimdi bunları görmüştük. Bu gerizekalı Bonzi Bodo'yu da neyse. Şimdi bu bilgisayar. Bu ne mesela? Program falan. Ben mesela bunu yeniden başlatamıyor mu ya? Ha, yeniden başlat. Şeylere baktım arkadaşlar. İnşallah korkunç bir şey çıkmaz. Ne oluyor lan? Bir şeyler çıkıyor arkadan da neyse. Bakalım ne olacak. Evet. Yeniden başlattım. Bakalım ne olacak. Şu ana menü mavi yer çıkacak mı? Çıkacaksa iyi. Ben çıkmasını istiyorum. Ya yok, istemiyorum ben bu ya. Dur. Kapat desem. Oyundan çıkmayacağım değil mi? Oyundan çıkmam inşallah. Heh. Tamam. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Evet. Şaşırmadık, attı. Attı. Arkadaşlar. Bu çok saçmaydı. Da şu Retro Studio arkadaşlar. Bakalım ilk bir tane videoda iki tane oyun oynayacağım. Bakalım şu oyunu oynayayım. Retro Studio. Bu ne lan? Aslında bu oyunu da hiç oynamamıştım. Biraz da şuna bakalım. Şimdi üşendim. Onun yarım saat girmesi uzun sürüyor. Neyse.
Lan? Lan oyun mu üretiyoruz burada? Her yerde bir şey var. O mikrofonu yedim. Ne? Anlamadım arkadaşlar ben. Burada ne yazıyor lan? Arap, İngiliz. Ya bu gerçek. Arkadaşlar bu gerçek değil herhalde ya, değil mi? Katalog. What the Games Build. Lan? Ne oluyor? Lan? Aha, kendi oyunumu mu kuracağım? Bu gerçek değil değil mi? Bir saniye. Oyunun içinde oyuna giriyorum şu an. Ne oluyor lan? Bir saniye arkadaşlar. Bu oyun güzel mi lan biraz? 100 tane önüme şeyler çıktı. Neye bassam ben? Bu ne aga? Arkadaşlar bir sıkıntımız var. O da bu ne lan? Lan bir şeyler yükleniyor arkada. Bunları nasıl çekeceğiz kanka? Beni duyan var mı? Format. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.